Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, yirmi bir Kasım Salı tahminlerinde seviye bir olarak olası kombinasyon seviye bir tahminleri sizlerle paylaşacağım. Ekranda zaten tahminlerin isimlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan tahminleri sizlere söyleyeceğim. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Paylaşım için, devamı için. Onun dışında biliyorsunuz ki iki kanal var. İki kanalda beğeni atıp abone olabilirsiniz. E, zaten kazanç sistemleri ayrı bir dünya. Her zaman e, kazanç sağlayabileceğiniz bir sistem. Düzenli şekilde kazanç sağlayabileceğiniz bir sistem. Dikkatli dinlediğiniz, dikkatli anladığınız sürece her seferinde e, sizlere videolarda bahsettiğim gibi önemli olan yüksek ve büyük kazançtır. Bunu da zaten her seferinde başarıyoruz. Küçük rakamlarla çok fazla e, basarak e, yaptığınız o işte sistem tamamen yanlış. Baş, bas kazan bas kaybet sistemi. Bunu da zaten sizlere her seferinde anlatıyorum. Kazanç sistemlerinin önemini zaten kazanç sağladıkça anlıyorsunuz. Artık her gün değişen bir sistem yarattım. Artık her sistem her gün artık değişiyor. Çünkü iddaada da her gün bir şeyler değişiyor. Ee, artık istatistik veriler vesaire bunlar da artık bitti. Ee, daha önceden bahsettiğim gibi istatistik verilerle zaten yapılan e, tahminler tamamen yanlıştır. Çünkü istatistik veriler doğru değildir. Zaten artık e, yeni olarak yasal siteler de güncelleme yaptı. Artık e, veri sağlayıcı firmalara atıyorlar e, şikayeti. Yani herhangi bir şey söylediğinizde bu maç neden ev sahibi gösteriyor, deplasmanda oynuyor diye sorduğunuzda işte diyorlar ki bizim e, işte sağlayıcı firma tarafından yayınlıyor, işte bizimle alakası yok diyor. Yani böyle bir saçmalık var genel olarak. E, bakıyorsunuz ki ev sahibinin istatistik verisi deplasmanda, deplasmanın istatistik verisi de ev sahibinde. Böyle bir şey, böyle bir saçmalık yani yok. Onun dışında da şöyle yeni bir şey çıktı. Mesela ev sahibi diyelim ki bugün işte Özbekistan-İran maçından örnek veriyorum. Özbekistan e, karşılaşmasında, İran karşılaşmasında Özbekistan'ın verisi İran'da, İran'ın verisi Özbekistan'da. Bu sefer Özbekistan'ın e, işte verisinin ismi İran'ın ismi. <laughs> Aynı şekilde Özbekistan ismi de İran ismi. Yani ikisi de e, çapraz olarak karıştırmışlar. Hem veri ters hem isim ters. Yani bu kadar da olmaz. Bu kadar da saçmalık olmaz. Yani tamamen karışıklık e, yaratmaya çalışıyorlar. E, daha az e, işte veriye ulaşıp veriyle kazananlar da kazanmasın diye. Tabii ki her seferinde söylüyorum, e, ciddi şekilde E, veriler çok önemlidir. E, çünkü yüzde işte yetmişi verilerle e, tahminleri oluşturuyor. Bu tahminleri de kısıtlıyorlar artık. Bütün artık yasal siteler olsun, yabancı siteler olsun, artık hiçbir şeye ulaşamıyorsunuz. Ulaşsanız bile de artık zaten gerçek bir veriye ulaşmanız mümkün değil. Çünkü hiç kimse girdiği zaman e, maçları gerçek oynamış mı oynamış mı bilmiyor. O yüzden aklında da her maçı tutamaz. En fazla birinci ve ikinci hafta maçı aklına gelir. Ondan önceki maçları da çok pek aklında tutamaz. Bu nedenle de bu şekilde yapıyorlar. Şimdi e, ben daha önceden bahsettiğim gibi arkadaşlar, ben bir veri bilimciyim. Bunlarla alakalı matematiksel sistemlerle sizlere tahminleri çıkartıyorum. Ve önemli olan yüksek büyük kazanç diyorum. Zaten üyeliğiniz sürecinde de aynı şekilde kazanç sistemlerine devam ettiğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Bir haftada çılgın oranda da aynı şekilde üç tane üst üste büyük rekor kazanç sağladık. İnşallah aynı şekilde de devam edeceğiz. Çünkü tamamen artık sistemlerimiz aktif oldu. Artık her gün değişen bir sistem, değişen bir tahminler olacak. Bu nedenle de zaten önümüzdeki kalan aylarda da daha zaten sezonun daha başlarındayız. Yeteri kadar zaten nasıl söyleyeyim, istediğimize tam ulaşmadık diyeyim. Çünkü biliyorsunuz ki büyük hedeflerimiz var. Büyük rekor kazançlarımız var. Tabii ki çılgın oranda on milyon üzeri kazancı e, tamamen şu anda başardık. Ama tabii ki biliyorsunuz ki geçen sene de on milyon üzeri kazanç hedefimiz vardı. Onu da tamamlamıştık zaten. Yalnız bu sene bizim biliyorsunuz ki çılgın oranda hedefimiz elli milyon üzeri kazanç. Herkes buna e, pek sıcak bakmasa da e, her zaman hedefiniz e, yüksek olsun. Yani elli milyon diyoruz. E, bir bakmışsınız işte otuza vurmuşuz, atıyorum kırka vurmuşuz. Yani önemli olan hedefinizi yüksek tutmak. Oralardan e, bir basamakta kalmak önemli olan, yüksek basamakta. Amaç zaten bu. Hedefimiz e, yüksek olsun ki zaten bizim kazanç sistemlerimizde biliyorsunuz ki yirmi bin, elli bin, yüz bin bunlar hiçbir şey değil. Çünkü bu kadar kazanç zaten arkadaşlar her seferinde zaten sağlıyoruz. Bunlarla alakalı da zaten her seferinde sizlere de buradan da kazanç sağlatıyorum. Buradaki kazançlarla e, buranın tahminlerine üyelerin tahminleri farklı. Buranın tahminleri yüzde doksan bir tahminleri, üyelerin tahminleri yüzde doksan dokuz olarak biliyorsunuz ki. Biliyorsunuz ki arkadaşlar topluluk bölümünde aynı şekilde kazançlar var. Paylaşım yapıyoruz. Daha önceden kanıtladığımız bütün kazanç sistemlerini topluluk bölümünde atıyoruz. Arada oradan da paylaşım yapıyoruz. Oraya da beğeni atmayı unutmayın, incelemeyi unutmayın. Açıklama kısmını okuyabilirsiniz. Açıklama kısmında son kazanan videoları ekleyebildiğim kadarını ekledim. E, tıkladığınızda zaten yüksek kazanç sağlamış olanlara bakabilirsiniz. Her kazanmış videonun da bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz.
Bas kazan bas kaybet sistemi değil. Zaten biliyorsunuz ki çılgın oranda da her seferinde söylüyorum. Bazı arkadaşlar mesela diyor ki işte çılgın orandan bana beş tane kupon ver hocam. İşte ben sana yüz bin lira üyelik ücreti değil iki yüz bin lira vereyim kazanayım mesela. İşte şöyle yapalım böyle yapalım. Arkadaşlar çılgın oran farklı bir dünya. Çılgın oranla yirmi T L ile yüz T L arası oynuyorsunuz. Çılgın oranda sadece kazanılan mesela topluluk bölümüne attık. Şu anda sekiz tane kuponumuz kazandı. beş tanesini biliyorsunuz ki topluluk bölümü en fazla beş tane e, resimli paylaşım yapabiliyorsunuz. Onları paylaştım. Şimdi bu beş tane kupon gönderdik. beşi de tuttu değil arkadaşlar. Çılgın oranda her seferinde söylüyorum on beş ile kırk arası kupon gönderiliyor. Bu gönderilen kuponlar yani çok kupon, bol kupon gönderiliyor. Bu kuponları yirmi T L ile yüz T L arası ben e, oynamasını tavsiye ediyorum. Maksimum yüz T L diyorum. Tabii ki daha fazla oynayanlar da var. O ayrı mesele. Ama kupon sayısı fazla olduğu için tavsiye miktarı yirmi T L ile yüz T L arası. O şu anda mesela e, topluluk bölümünde olan kazanç sağlayan e, kuponlardan toplamda arkadaşlar otuz üç kupon atıldı. otuz üç kupon içinden sekiz tanesi tuttu. Yani bazı arkadaşlar diyor ki işte sekizde sekiz, beşte beş, öyle bir şey yok. Yani bunu her seferinde söylüyorum. Yani e, toplamda atılan kupon sayısı on beş ile kırk arası oluyor çılgın oranda. Hepsini oynuyorsunuz. Oynadıklarınız arasında zaten bir tane bakıyorsunuz kupon gelmiş zaten üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon vermiş. Yani o yüzden de e, misli değerini ben her seferinde mesela söylüyorum. Yüksek oranlı olanlara yüz T L'den işte oynamak daha mantıklı. Çünkü yüksek oranlı daha fazla biliyorsunuz ki yüz T L'den oynadığınızda büyüye ulaşıyorsunuz. Bazı arkadaşlar söylediğimi anlamıyor. Her seferinde söylüyorum. Yüksek orana gidiyor, yirmi T L oynuyor mesela. yirmi T L'den atıyorum altmış bin lira kazanç veriyor. İşte şey yapsa ee, ne diyorlar ona, yüz T L yapsa üç yüz bin lira kazanacak. Yani zaten e, önemi zaten bu. Zaten biliyorsunuz ki diğer kazanç sistemlerimizde de aynı şekilde devam ediyor. Kampanyalarımız da devam ediyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemlerimiz özel sistemlerdir. Zaten her seferinde burada sizlere anlatımını sağlıyorum. Şimdi ekranda on tane tahminimiz var arkadaşlar. Tamamı e, olasılık kombinasyon seviye bir karşılaşması. Son iki gündür sizlerle paylaştığım olasılık kombinasyon seviye ikinin bu seviye biri arkadaşlar. Seviye biri de yüksek oranlı olanlar. Peki olasılık kombinasyon nedir arkadaşlar? Olasılık kombinasyon belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Bir toplamda on tane tahmin var. Her ikiyi kullanarak arkadaşlar iki tanesi sabit oluyor. Bir tane farklı seçiyorsunuz. Tekrar o iki tane sabitin bir tanesini değiştiriyorsunuz. Tekrar bir tane farklı seçiyorsunuz. Yani her iki tane sabitte bir tane farklı olacak şekilde bütün ikilileri kullanıyorsunuz üçlü kombinasyonda.
Dörtlü kombinasyonda da arkadaşlar üç tanesi sabit, yani üç tanesi seçili, bir tanesi farklı olacak şekilde her üçlüyü kullanarak, her tekliği kullanarak kombinasyon oluşturuyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar çok daha çok kazanç sağlayabilirsiniz ve her zaman e, kazanırsınız. Her gün kazanç sağlaması da önemli değil arkadaşlar. E, haftada bir kere, iki kere, üç kere zaten e, kazanç sağlıyor. Zaten bu yeti, yetiyor. Zaten e, oranlar yüksek, gelen kazanç yüksek. Bu nedenle de ona takılmayın. Yani her gün kazanç olacak diye bir şey yok. Böyle bir saçmalık yok. Kazanç sistemleri e, o şekilde bir şey değil. E, devam, her zaman devam edebileceğiniz bir şey. Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Size gönderilen tahminlerin dışında da başka bahis yapmıyorsunuz. Düzenli oynuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi on tane tahminimiz var. Bu on tane tahmini de her seferinde söylüyorum. Bütün tahminlere tamamı gelmesine gerek yok. Size söylediğim kombinasyon şekilde yaptığınızda belli sayıda maç geldiği zaman, örnek beş tane maçın üzeri geldiğinde zaten yeteri kadar kazanç sağlamış oluyor arkadaşlar. Bu zaten seviye bir, oranları yüksek. Bu nedenle de beş tane bile gelse güzel kazanç vermiş olacak arkadaşlar. Şimdi on tane tahminimiz var toplamda. Tahminleri sizlere yukarıdan aşağıya doğru hemen e, söylüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yorum olarak yapmıyorum. Sadece maçların birinci maç, ikinci maç der deyip aynı şekilde e, tahminleri sizlere söylüyorum. Hızlı bir şekilde. Değerli arkadaşlar, ilk e, Filipinler karşılaşmasından başlıyorum. Birinci maç olarak e, ilk maç maç sonucu sıfır, ikinci maç maç sonucu sıfır, üçüncü maç maç sonucu sıfır, dördüncü maç maç sonucu bir, beşinci maç maç sonucu bir, altıncı maç maç sonucu sıfır, yedinci maç maç sonucu bir, sekizinci maç maç sonucu bir, dokuzuncu maç maç sonucu iki, son karşılaşma arkadaşlar maç sonucu bir şeklinde toplamda on tane M S tahmini. Dediğim gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki kampanyamız devam ediyor. Süper üçlü üyeliğimizde haftalık yedi bin beş yüz T L yerine beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Ben her seferinde söylediğim gibi aylık olarak alsanız sizler için de daha iyi olacak. Hem üç haftalık fiyatını alıyorsunuz hem on beş bin T L'den alıyorsunuz. Kampanya aynı şekilde devam ediyor. Özel sistemdir. Biliyorsunuz ki her gün zaten kazanç sağlamamıza gerek yok. Sistem zaten dün itibariyle tamamen değişti. Artık tüm seçimlerle birlikte her seçimde kullanım e, değişecek. Değiştiğinde de arkadaşlar iddaanın tamamen hilelerine kapılmamış olacağız. Ve her seferinde burada zaten biliyorsunuz ki e, bütün iddaanın yaptığı bütün çalışmaların hepsine bir çözüm buldum. E, onlar ne kadar değiştirirse ben de ona çözüm bulacağım. Onlar için zaten gece gündüz uğraşıyorum ve gece gündüz çabalıyorum. Değerli arkadaşlar, üyelik olarak ekstra gol üyeliğimiz var. Zaten topluluk bölümünde sizlere de, de atıyoruz. Tek maç, günlük tek maç olarak haftalık üç bin T L arkadaşlar. Ekstra gol üyeliğimiz birinci en alt grup üyeliğimizdir. Onun dışında ikinci üyelik olarak arkadaşlar yeni sezonun En güzel üyeliğinde, üyeliğidir. Süper üçlü üyeliği arkadaşlar. Her üyeliğin seviye biri var. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Süper üçlü üyeliğimiz arkadaşlar bir kasa bir kare bir yüksek oran çılgın oran e, sistemiyle oluşan üçlü kupon oluyor. Bu üçlü kupon tamamen arkadaşlar e, işte beş yüz T L'den başlıyorsunuz. Kazandıkça bin T L, iki bin beş yüz, beş bin, on bin şeklinde devam ediyorsunuz. Zaten kazançlar yüksek. E, zaten sizlere de paylaşmıştım bununla alakalı. Haftalık beş, yedi bin beş yüz T L e, arkadaşlar fiyatı. Kampanya olarak da beş bin T L'den yararlanabilirsiniz haftalık. Aylıkta da arkadaşlar üç haftalık fiyatına on beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, olasılık kombinasyon seviye bir. Bugün de sizlerle paylaştığım yüksek oranlı kombinasyon sistemimiz on ila yirmi e, maça atılıyor size. Kombinasyonlar oluşturuyorsunuz istediğiniz kadar. E, günlük olarak bu şekilde e, çok fazla e, kupon çıkartabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar bu şekilde de kazanç sağlayabilirsiniz. E, olası kombinasyon seviye bir bugün de sizlerle paylaştım. Haftalık otuz beş bin T L. Son iki günde, yani dün ve bir önceki gün paylaşım yapılan e, seviye iki olarak arkadaşlar sistem e, olası kombinasyonun sistemi aynı şekilde seviye iki on beş bin T L, yani alt üst var yok sisteminden oluşan e, sistemimiz haftalık on beş bin T L. O da e, onda da arkadaşlar on ila yirmi maç gönderim yapılıyor aynı şekilde. Bunun dışında arkadaşlar son haftada e, üst üste rekorlar kırdığımız çılgın oran. Çılgın oranın seviye birini soruyorlar. Bakın arkadaşlar, çılgın oranın geçen sene ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Sizlere de paylaştık. Skoru da paylaştım. Onun dışında da paylaştık. Çılgın orandan kuponlar da paylaştık. Şimdi çılgın oran seviye iki arkadaşlar haftalık kırk bin T L. Şimdi çılgın oran seviye bire katılmanız için en az bir aylık çılgın oran seviye iki alıyorsunuz. Seviye ikiye ulaştıktan sonra da seviye bire alabiliyorsunuz arkadaşlar. Seviye birin fiyatı da iki buçuk katı arkadaşlar normal çılgın oran seviye ikiden. Ee, arkadaşlar zaten son e, bir haftada üç tane büyük rekor kazanç sağladık. on milyon üzeri kazanç sağlandı çılgın oranda. Yani zaten her seferinde söylüyorum, bize gelen ya işte ben kredi çektim, işte beş yüz bin çektim, üç yüz bini yedim veya işte oynadım kaybettim hocam, işte iki yüz binim var, bir milyon yapmam lazım, üç milyon yapmam lazım. Yani bu şekilde geliyorlar. Ya da birisi diyor ben işte arabamı sattım, birisi diyor evimi sattım, ee, işte bu şekildeyim. Hani ne yapabiliriz, neler yapabiliriz? İşte zaten arkadaşlar kazanç sistemleri belli. Oynuyorsunuz, kazanıyorsunuz. Her şey zaten şeffaf şekilde. Bin üzeri kanıt videomuz var. Her şey zaten belli. Bununla alakalı da zaten her gün sizlere güncel olarak e, bunları anlatıyorum, anlatmaya çalışıyorum. E, zaten kazanç sağladığınızda da zaten bunun önemini daha iyi anlıyorsunuz. Tamamen zaten sabır işi. Bu iş e, yüksek oranlı olduğu için Çılgın oranda bunun da zaten sabrettiğiniz sürece bir ay boyunca zaten şu anda mesela biliyorsunuz ki on dört gün kazanç olmadı. on beş, on altı, on yedi günde üç günde toplamda on milyon üzeri kazanç sağladı. Ben de bunu söylüyorum. Hiç belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz ki girdiğiniz e, haftada üç tane beş tane rekor olmuş. Biliyorsunuz ki iki hafta beş gün üst üste kazanç olmuştu seviye ikide. Yine aynı şekilde on milyon kazanç üzeri kazanç yapmıştık. on bir milyon üzeri hatta. Yani belli olmuyor arkadaşlar. Ama sonuç itibariyle yani e, en yüksek olarak geçen sene on dokuz gün biliyorsunuz ki günümüz var. on dokuz günde gelmemişti. yirmi gün gel, yirminci, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç bu şekilde de e, nereden baksanız altı gün boyunca her gün kazanç olmuştu çılgın oranda. Bunda da arkadaşlar ilk sezonumuzda da yeni sezonumuzda da ilk on dört günde sadece gelmediği oldu. on dört günde on beş, on altı, on yedide kazanç sağladı zaten. Sabırlı bir şekilde oynadığınız sürece her zaman kazanç sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar çılgın oran da aynı şekilde haftalık kırk bin T L ve e, aylık olarak alırsanız üç haftalık fiyatından alabiliyorsunuz. Bu şekilde sizlere yaptım. E, değerlendirin. Değerli arkadaşlar efsane beşli üyeliğimiz var. Şu anda mesela altı günün e, tamamladık. altı günde e, yedinci güne e, geçeceğiz. yedinci günde de arkadaşlar yani toplamda bir haftada efsane beşli üyeliğimiz hepsi yüksek oranlı tahminlerden kombine kuponu arkadaşlar oluşan e, efsane beşli kuponlarımızda on iki bin beş yüz T L haftalık. Şu anda mesela sıfır çektiği olmadı. bir, iki, üç, dört bu şekilde gittik. E, bir kere de beş tane beşte beş yaptık arkadaşlar. Efsane beşli de güzel şekilde devam ediyor. O da haftalık on iki bin beş yüz T L. Değerli arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Sorabileceğiniz, soracağınız zaten bir şey yok. Bin üzeri kanıt videomuz var. Her videoyu kontrol edebilirsiniz. Her videoyu dinleyebilirsiniz. Her kazanmış videonun da bir önceki videodan gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Atıyorum bir önceki videolardan bakın, işte bir milyon üzeri kazanç oldu. Olası kombinasyonda o bir milyon üzeri kazancın bir önceki videosuna bakın, girin, tahminleri kontrol edin. Aynı şekilde de e, tamamen e, o kazanmış videolar, kazan, videodaki kazanmış videonun da aynısı olduğunu göreceksiniz. Zaten her kanıt videoları sizler için daha iyi, net anlaşılabilir olması için paylaşım yapıyoruz. O yüzden arkadaşlar her kazanmış videonun bir öncekinden gerçeğini kontrol edebilirsiniz. Lütfen üyelik harici yazmayın, rahatsız etmeyin. Sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Bilgilendirmeden sonra arkadaşlar tahmininiz atılıyor o günkü. Ondan sonraki tahmininiz de gece otomatik olarak on iki ile altı arası gönderim sağlanıyor. Arkadaşlar ee, Hiçbir şekilde tekrardan söylüyorum, bu sistemlerde sadece size gönderilen oynuyorsunuz. Size gönderilen dışında da asla bahis yapmıyorsunuz. Düzenli oynadığınız sürece her zaman büyük kazanırsınız. Zaten kazançları da kazanç, büyük kazançları da görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.